Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zümrüdüanka dizisinin 18. bölüm özet ve fotoları geldi. Zümrüt ve Serhat'ın evlenme kararı Azimet'in sonunu düşünmeden hareket etmesine sebep olur. Serhat ve Azimet kopma noktasına gelirler. Serhat ve Zümrüt herkese ve her şeye rağmen sonunda evlenirler. Bunca badireden sonra sadece mutlu olmak için birbirlerine söz verirler. Ancak Abbas'ın Meliha üzerinden kurduğu plan da hızlanmıştır. Suhandan Hamit'in oğluna kendini kabul ettiremez. Suhandan bunun üzüntüsünü yaşarken onu daha kötü günlerin beklediğinden habersizdir. Meliha çok tehlikeli bir durumun içine düşer. Bunu herkesten saklamaya çalışsa da Zümrüt ve Serhat Meliha'nın başına geleni öğrenirler. Serhat Abbas'ı bulup hesap sormak için her yerde onu arar. Abbas da Serhat'tan kaçarken çok yanlış birine sığınır. Serhat adaleti sağlamaya çalışırken yine en yakınları tarafından sınanacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.